Aleykümselam moderatör. Kardeşim başlatma sakın. ID'ni söyle canım.
Abi Eren ne zaman gelecek?
551 199. Cano bir daha yaz. 199 1166. 88 yazmışım ya. Bu mu kardeşim? Banla şunu ya moderatör. Banla şunu. Koleksiyon açık mı? Açık. Bakalım Cano hesap takas yaparız mı? Bir bakalım hesabın durumuna göre. Kanka yok. Olmaz ya bunda. Başka söyleyin gençler. Başka söyleyin. Var kardeşim.
Ne zaman Eren atacak?
522 717 71 942. Kardeşim bakalım bir hesaba. Çer çöp ya. Bakmaya bile gerek yok. Zaten kapalıymış. Ayarlayacağım Cano. Sıkıntı yok.
Kardeşim bir daha. Siktir lan. 519 3 tane 0 41 800 875. Bakalım Cano. 63 seviye bir tane nihayli. Gençler ne diyorsunuz? Alalım mı almayalım mı? Koleksiyon açık bu arada. Ya arama kardeşim arama. 16 destansı. Bakalım bir neler var neler yok. Ya geçenki adam değil mi bu ya? Kardeşim ben bıktım sen bıkmadın daha herhalde. Çocuğun hesabına ben girdim. Sen bıkmadın ya. GVK Yasin'miş. Bir dakika. G. Bu nasıl isim ya? Oğlum ID'nizi atın amına koyayım. Kanka bu hesap için mi 10 kere yazdın ya? Hesap boş amına koyayım. Neyse Umut'u yazalım. 515 872. Ya Umut söyle kardeşim. Umut. Seninki ne yazıyorum bak. Umut. 597 33 77. Bu ne ya? Amına koyayım. Siktir git çeviri kullanma. 737. Kanka bir tane daha 7 varmış ya. Yok 3'te 3 varmış bir tane. Lan bu kimin? Bu kimin? Kardeşim şunu bir söyle.
Bakıyorum bak hesabına, 75 seviye. As 2. Buz kaç? Buz 1 seviye. Oo. Gençler ne diyorsunuz? Gençler. Oğlum iyi ki bakmışım ha. Doğru hesap değil mi? BTV. Kardeşim doğru mu yanlış mı? Kardeşim doğru mu hesap? Çınar. Çınar senin mi amına koyayım? Kaç destansı? 18. Bakıyorum hemen neler var neler yok. Kasklardan bir tane destansı gördüm. Sonra buralarda pek bir şey göremedim. Oğlum üstlerde inşallah güzel şeyler vardır. Şehir sakini şeyi var amına koyayım ya. Altlarda ne var? Bakıyorum. Ay, ay. Kardeşim sen şey yap ya. İstersen gel. Kanka yayın donmuyor ya. Beni arayıp durmayın amına koyayım ya. Gençler bir ID söyleyin. 515, evet kiminkiydi bu? 887 20 43 70. Bakalım 70 kaç seviye göremiyorum ki şu an. 71 seviye. Gençler ne diyorsunuz? Koleksiyonu açık. Kaç destansı? 24. Önceki hesabın sahibi bana ulaşabilir bu arada. WhatsApp'tan ulaşabilir. Önceki hesabın sahibi. M4 var mı? M4 de yok ya. Neyse kanka sen bana yazma ya. Bana uzak, Allah'a yakın ol. Gençler yayını hala beğenmemişsiniz. Yayını beğenelim. Ya Allah için Batuhan o ne ya? Set Batuhan. Bak yazıyorum, eğer boş hesap çıkarsa bir daha yazmam. 63 seviye. M400 hesap.
Kanka sen Hüseyin Solmaz, seninkini yazamam cano. Çer çöp ya. Boş boş. Vallahi boş. Kanka o 545 186 97 55. Kanka boş hesapların ID'sini söylemeyin. O vanilla mı? Doğru mu söyledin, yanlış mı söyledin anlamadım ki. Bu hesap mı kanka? Hesap bu mu? Ya hesap bu mu değil mi? Yanlış hesap vermeyin lan. Abicim yanlış hesap vermiş adam. Ben ne yapayım? Lan kimin değil amına koyayım 713. Yanlış hesap vermiş şerefsiz. 76 80. Moderatörler siz şey yapmayın gençler. ID yazmayın. Bu hesap kimin? Chat hesap kimin? Chat. Shadow koleksiyonun açık olsa var ya, açık mı? Aa açıkmış lan. Kusura bakma acı. 38 destan. Ne diyorsunuz chat? Kaskımız var bir tane. Kaskımız var yani ondan yana. Oo hocam şimdi işler değişebilir. Mavi forma var. Başka neler var? Gençler benim gözümden kaçırdığım bir şey var mı ya? Bakın bir. Neyse sıkıntı yok. Hadi be. Oo mavinin altı da var. Artı 2 puan. Çantalara bakalım. Çantalar boş. M4 var mı? Güzel soru. M4 yok ya.
Abi alabilirsin. Shadow yaz istersen WhatsApp'tan yaz Cano. Moderatörler WhatsApp numaramı söyleyin. Yazsın bana WhatsApp'tan. Hiç sıkıntı değil. M4 olmayanlar yazmasın. Aynen. Ezbila senin hesabına bakmayacağım. Baktım çünkü. VIP Koray. VIP Koray. Al kanka hesabın çıkmadı. Tamam Cano Insta'dan yaz. Destan Instagram falan ver. 545 186 97 55. Kardeşim şunun şeyini verip durmayın lan. Hesap sizin bile değil amına koyayım. Allah Allah. Allah Allah. Adamlar kendi hesabını vermiyor ya. 545 186 97 55. Kardeşim benim bu hesap kimin? Bu hesap kimin? Sizin olmadığı apaçık belli. Bu hesap kimin? Bu hesap kimin? Benim mi kardeşim? Bu kadını amına koyayım. Bu kadın kadın. Bu kadın sen misin? Hasbinallah. Lan bu hesap kimin? Gençler bu hesap kimin? Hesap sahibi. Tamam hesap senin diyorsan hesabın bana şeyini at o zaman. Allah Allah. Amına koy şana bak ya. Rastgele ID veriyorlar amına koyayım. Satıyorum Enes Talha. Tolho. Gençler ID'nizi söyleyin yazayım. ID. ID. O destandan kalp geldi. Kalp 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 kalp. Ömer Şerif. Bakalım Ömerciğim. Bakın %100 boş çıkacak da. Ben şimdilik yazıyorum da. Hadi bak boş çıkacak. 66 şey koleksiyon. Koleksiyon demişim ya 66 seviye. Konuşamadım ya. Kardeşim kaç destansı onu göremedik ama. 17 destansı buz 2. 66 seviye.